Herkese selamlar. Bugünkü sitemiz iki yüz elli free spin veriyor ve Pragmatik Dede oyununda geçerli. Bu iki yüz elli free spin'i iki bin beş yüz yapıp e, bakiyenizi düzenlemeniz gerekiyor. iki yüz elli T L olarak çekim talebi verebiliyorsunuz. Bonusu talep etmek için canlı desteğe bağlanmanız gerekiyor. Site hakkında bir fikrim yok dostlarım. Hani size kalmış, bir bakarsınız. Ve son olarak bizim bir Telegram kanalımız var. Orada oyunlar falan öneriyoruz dostlarım. Tabi kazanma garantisi yok hiçbir şeyin. O oyunlara bir bakabilirsiniz ve güvenilir sitelere bir bakın derim. O güvenilir sitelerden herhangi bir sorun yaşarsanız biz konuya müdahil oluyoruz. Kurallar dahilinde olmak şartıyla tabii ki. Telegram kanalında bekleriz sizleri. Kanala abone olmayı unutmayın.